Sevgili seyirciler, Sağlık Bakanlığı geçtiğimiz yıl bir yönetmelik yayınladı. Bu yönetmelik alışveriş merkezlerine yönelik, alışveriş merkezlerinde zorunlu ilk yardım ekibinin bulunmasına yönelik ve son tarih 26 Şubat. Bundan sonra alışveriş merkezlerinde olur da rahatsızlanırsanız ilk tıbbi müdahaleyi orada bulunan zorunlu sağlık ekibi yapacak. Ama nasıl yapacak? İşte o sorunun cevabı arkadaşımız Sultan Akten'de. Sultan, nasıl yapılacak 26 Şubat'tan sonra ilk müdahale?
Evet, 26 Şubat aslında son gün ama şu an itibariyle Türkiye'nin %30'undaki AVM'lerde bu revir sistemi var ve şu anda Ataşehir'de bir AVM'deyiz ve bir acil müdahale nasıl gerçekleştirilecek bu uygulamayla onu gösteriyor olacağız sizin için. Bakın burası AVM'nin reviri. Birinci katta hastalanmış beyefendi ve şu anda da revire getirilecek ve ilk tedavisi, ilk müdahalesi burada yapılacak. Bu bir canlandırma elbette ki biz seyircilerimize çok daha iyi anlatabilelim diye. Sağlık ekipleriyle beraber ilk etapta revire girecekler ve sedyeye alınacak hasta ve bu noktadan sonra da birçok acil müdahalesi yapılabilecek bu revirde. Hemen doktorumuza bir dönmek istiyoruz. Hocam, nesi var hastanın?
Hastamızın nabzı hızlı, tansiyonu biraz düşük, şekeri düşük. Olası hipoglisemi atağı.
Peki neler yapılabilecek bu revirde hocam?
Revirde ilk başta vitallerine bakıp sabitleyeceğiz, daha ciddi bir şey olmadığını anlayacağız. Daha sonra bir damar yolu açıp sıvı vereceğiz hastaya, damar yolunu dolduracağız. İlk etapta yapacaklarımız bunlar. Eğer baş edemezsek herhangi bir hastaneye götüreceğiz.
Bu arada ambulansla da irtibatı buradaki durumuna göre kuruyorsunuz herhalde, değil mi?
Evet, komuta kontrol merkezimizde her zaman irtibat halindeyiz. Haber veriyoruz. Bir yere götüreceğimiz zaman haber veriyoruz. Onlar onay alıyorlar. Ona göre götürüyoruz istediğimiz yere.
Hocam siz hastamızla ilgilene durun. Ben hemen beyefendiye dönmek istiyorum. Emre Sinan Bey, mesul müdür. Efendim, AVM'lerde bir zorunluluk var dedik.
Doğru.
Ne büyüklükte bir AVM'de böyle bir revir olmak durumunda ve kaç metrekarelik bir alan olmak durumunda?
Şimdi geçtiğimiz yıl yürürlüğe bir kanun girdi. Bu kanun doğrultusunda 20 bin metrekarenin altında bir tane acil tıp teknisyeni, 20 bin ile 50 bin metrekarenin arasında bir tane acil tıp teknisyeni ya da acil tıp teknikeri, 50 bin ile 100 bin metrekarenin arasında bir acil tıp teknisyeni, bir tane acil tıp teknikeri olmak zorunluluğu var. 100 bin metrekarenin üzerinde ise bir acil tıp teknisyeni, bir tane de sağlık doktoru, tıp doktoru bulunmak zorunluluğu var.
Şimdi burada bir de dolap var aslında, revir dolabımız. O dolapta da ilk yardım için gerekli malzemeler var. Biraz marka görmememiz gerektiği için elimle olabildiğince kapatacağım ama bakın burada herhangi bir kalp krizi anında müdahaleyi sağlayacak alet ve edevat da var. Herhangi bir serum bağlanması gerekliliği halinde yine serumlar da hazır vaziyette bu revirlerde olacak ve tabii ki acil müdahale, pansuman vesaire de yapılabilme imkanı var. Diyelim ki bir nefes darlığı söz konusu, Şöyle biraz alayım sizi. Yine oksijen tüpleriyle de müdahale yapılacak nefes darlığı olan hastalara. Hemen tekrar bu tarafa doğru dönelim. O acil müdahaleyi görelim. Bir yandan da sizlerden de dinleyelim. Başka ne tarz müdahaleler yapılabilir burada? Ben biraz anlatmaya çalıştım ama çok da bildiğim bir konu olmadığı için.
Tabii. İlk etapta revirlerde, alışveriş merkezleri revirlerinde ilk müdahale yapılması gerekli. Biz buna uygun ekipmanı ve ekibi koyuyoruz buraya. İlk müdahale yapıldıktan sonra ambulans buraya yönlendirilir. Ambulans hastayı alır. Ambulans hekimi hastayı değerlendirir.
Damar yolu açalım önce.
Sonrasında da uygun hastane aranarak, bulunarak, tespit edilerek uygun hastaneye transportu sağlanır.
Damar yolu açalım. Dekstroz sıvı bağlayalım.
Peki.
İlk yardım uygulaması sonrasında ileri yaşam desteği hastanede sağlanır.
Çok teşekkür ediyorum. Hocam tekrar size dönmek istiyorum. Şu an itibariyle nabız mı yüksek?
Nabız yüksek, bir de kan şekerini düşük bulduk. Şu an hastamıza bir damar yolu açıp şekerli bir sıvı bağlayacağız. Damardan şekerli sıvı vereceğiz.
Şimdi hocam biz tabii bunu mizansen olarak yapıyoruz ama arkadaş heyecanlandı mı?
Açılması için.
Bu nabzın durumu normal midir? Bir sıkıntı yok değil mi?
Evet, 60 ile 100 arası, 60 ile 100 arası normal. Şu an 115-114'lerde atıyor.
Mustafa Bey iyi misiniz?
İyi değilim.
Gerçek manada soruyorum Mustafa Bey, iyi misiniz? Çünkü daha önceden sordum, iyi misiniz? İyiyim dedi, iyiyim demeyeceksiniz Mustafa Bey, bu mizansen dedim. O yüzden kötüyüm demesi gerekiyor ama bu sefer gerçekten soruyorum, iyi misiniz?
Kamerada mı?
Kamera açık ama siz gerçekten iyi misiniz onu söyleyeyim.
Şu an iyiyim.
Şu an iyi Mustafa Bey, sadece rol yapıyor, ondan emin olduk. Ben burada nabzı yüksek görünce korktum çünkü. Hocam nabız yüksek dedik, başka ne var Mustafa Bey'de?
Kan şekeri biraz düşük çıktı.
Hı hı.
Parmak ucundan şekerini ölçtük glikometreyle. Kan şekerini düşük bulduk. O yüzden damar yolu açıp serum bağlayacağız.
Serum mu bağlayacağız hocam?
Evet efendim, serum bağlayacağız.
Şu anda damar yolu açılıyor Mustafa Bey'e.
Evet, arkadaşımız damar yolunu açıyor. Dekstrozlu bir sıvı bağlayacağız. Şekerli bir serum bağlayacağız. Kan şekerini yükseltmeye çalışacağız.
Aslında belki de hocam kendimizi iyi sandığımız anlarda bile iyi olmayabiliyoruz değil mi? Yani beyefendi iyiyim diyor ama siz şu an ona bir serum bağlıyorsunuz ve gerçekten bağlıyorsunuz.
Evet efendim. İyiyim diyor ama. Evet 80. Evet gerçekten bağlıyoruz efendim. Şu an gerçekten damar yolu açıldı. Şekerli serum bağlandı.
Çünkü kan şekeri mi düşük?
Düşük. Kan şekeri düşük efendim. O da bilinç bulanıklığı yapıyor.
Peki AVM'lerde en çok hangi şikayetlerle aslında başvurulduğunu da sormak istiyorum yine Emre Bey'e. İlk etapta buraya gelen ne şikayetle geliyor? Evet, böyle bir vakamız var ama her zaman böyle değil herhalde, değil mi?
Tabii muhakkak. Alışveriş merkezlerinde en fazla genelde çok böyle ağır yoğun hastalıklar gelmez, hastalar gelmez. İlk etapta bu tansiyon düşmesi, hipoglisemi, yani şekerin düşmesi, bunun gibi ilk müdahale yapıldığı durumlar var. Yanıklar olabilir, alışveriş merkezlerinde kafeteryalar var, sıcak yiyecek içecekler var. Bunlardan dolayı olabilir. Yemek yerken solunum yolu ya da solunum yolu tıkanıklıkları olabilir. Bunlara ilk müdahale yapılabilir. Bunlar ilk aşamada müdahale edilmezse daha sonrasında hayati tehlikeye sokabilir insanları.
Hayati tehlikeye girmeden bu etapta müdahale etmeyi planlıyoruz. Biz o yüzden alışveriş merkezlerinde.
Mustafa Bey birinci katta rahatsızlandı. Buradan revirden ekip çıktı, birinci kata ulaştı, ilk müdahale yaptı. Burada kaç dakikalık bir zaman geçiyor? Çok hızlı ulaşabiliyor muyuz oraya?
Tabii birkaç dakika içerisinde hastanın bulunduğu yere ulaşabiliyoruz. O yüzden alışveriş merkezlerinin içerisindeyiz zaten. Ekibe bilgi gelir gelmez hızlı bir şekilde hastanın yanına ulaşıp sonrasında ilk müdahaleyi yapıp reviri alıyorlar. Revirde biraz daha ileri yaşam desteğine başlanıyor. Ambulans gelip hastaneye gittiğinde tedavi tamamlanmış oluyor sonuna kadar.
Peki 26 Şubat'tan itibaren aslında bütün AVM'lerde olması gerekir dedik.
Doğru.
Yapmayan AVM'ler için bir yaptırım var mı?
Tabii Sağlık Bakanlığı tarafından sonuçta bir kanun olarak yürürlüğe girdi. Bununla ilgili yaptırımlar olacak. Sağlık Bakanlığı bu uygulamayı yürürlüğe sokmayan alışveriş merkezlerine cezai işlem uygulayacaktır.
Peki çok teşekkür ediyoruz Emre Bey. Doktorumuz kontrolümüzü devam ettiriyor. Gerçekten aslında bir mizansen olarak başlamıştık ama beyefendinin hem nabzı yüksek çıktı hem de kan şekeri düşük çıktı. Bu nedenle tedavisi burada revirde devam edecek. Serumunu almaya devam edecek. Doktorlarımız başında, onun için şu anda endişelenecek bir durum yok ama sevgili seyircilerimize bir kez daha hatırlatalım. Serhan Başbahçıvan 26 Şubat tarihine kadar, 26 Şubat 2017'ye kadar aslında belirli ölçülerin üzerindeki AVM'lerin hepsinde bu tarz bir revir olması gerekiyor ancak halihazırda bu revirleri temin etmemiş, bu alanları temin etmemiş olan AVM'ler elbette ki var. Bu nedenle sevgili seyircilerimizin de bunun farkında olması ve belki de gittikleri AVM'den bunu talep etmeleri de gerekir. Bir kez daha söyleyeyim, son gün 26 Şubat, 26 Şubat sonrası girdiğiniz AVM'de revir yoksa bunu talep etme hakkınız var diyeyim ve sözü tekrar merkeze, stüdyoya bırakayım. Serhan Başbahçıvan.
Sultan Akten 26 Şubat'tan itibaren uygulanması beklenen bu zorunlu sağlık, acil sağlık ekibinin canlı yayında uygulamasını gösterdi. Allah hiçbirimizi tabii ki mecbur etmesin ama 26 Şubat'tan sonra onun da söylediği gibi mecbur hale gelecek alışveriş merkezinde rahatsızlanırsanız eğer.